Hadi korkma korkma. Bir tane daha var. Kanaman var.
Amına kodumun. Gelemem ama. Götüm! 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 Amına kodumun götüm! Götüm! Hayır!
Oh yeah.
Bağırma lan milletin içinde!
Yalvarırım sizi aç.
Sağdan puşla artık. Ah be. Hadi aslanım. Ayaklarını sık onlar. Lan ayaklarını
Amına koyayım ya. <laughs> Bir dakikada götürdü lan.
Korktun mu?
Ben sana garantisini söyleyeyim. Batman ölür, Tayyip ölmez. Onun için benimle uğraşma. Ben daha Tayyip'i yenemedim amına.
Ben gülmedim, chat'tekiler gülüyor bakın. Benimle hiçbir alakası yok. Hiç ağzımı bile açmadım.